Evet, dördüncü dersimizde beraberiz. Dersimizde bugün düzen menüsünü işleyeceğiz. Düzen menüsü aslında çok kolay. Şimdi burada elimizle ayarladığımız sayfa kenarlıklarını otomatikman ayarlayabiliyoruz. Şimdi önceden tanımlanmış sayfa ayarlıkları var ya da bir proje hazırlayacağız. Bize sayfa düzeni önceden santimetreleri verildiyse buradan ayarlayabiliriz. Aynı şekilde sayfayı yatay ya da dikey olarak çevirebiliriz. Sayfaları normal karşılıklı kenar boşlukları her kağıda iki sayfa olacak şekilde ya da katlı kitap olarak belirlersek ona göre bir düzen alıyor. Yaptığımız değişiklikleri ne yapıyoruz? Tüm belgeye uygulamış oluyoruz. Şimdi kağıdın boyutları var. Önceden kağıdımızın boyutlarını buradan seçebiliriz. Mesela genelde A4 seçili olarak bulunur ve A4'ün ölçüleri olur. Kağıdınız özel bir kağıtsa buradan milimetre ayarlayabilir ya da ismini biliyorsanız mesela A3, A5 buradan seçebilirsiniz. Kağıdı yazdırırken varsayılan tepsi demek mesela o yazıcınızda bulunan her zamanki bölme olarak ifade ediliyor. Bölüm başlangıcı yeni sayfa olarak üst bilgi ve alt bilgiler tek ve çift sayfalarda farklı farklı mı olsun ya da tüm sayfa ya da ilk sayfada farklı bir şekilde mi olsun ve üst bilgi ve alt bilginin yukarıdan aşağı kapsayacağı alan 1.25 santim. Siz bunu azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Şimdi genelde üst bilgi ve alt bilgiyi biz belirledik. Tüm sayfalar uygulanıyor. İşte tek, çift veya ilk sayfada farklı şekilde buradan belirleyebiliriz. Hizalama üstten, yani şu üst çizgiden belirlenmesi için bir şey. Satır numaraları ve kenarlıklar var. Satır numaraları işte metinden ne kadar uzak olsun, birer birer mi artsın, her sayfada mı artsın gibi belirleyebiliyoruz. Gene buradan sayfamızı yatay ya da dikey yapıp kağıdımızın boyutunu ayrıca buradan seçebiliriz. Oradakilerin aynısı burada var. Burada farklı olarak sütunlar var. Peki sütunlar ne oluyor? Ben şuradan bir yazı sizler için kopyalayayım hemen. Evet, şurada vardı yazımız, önceden ayarlamıştım. Mesela şu yazımızı biz sütun sütun olmasını istiyoruz. Yazımızı seçiyoruz. Daha sonra geliyoruz 2 sütun diyoruz. Bakın 2 sütun halinde. 3 sütun diyoruz. 3 sütun olduğunu bakın isterseniz yanına ne yapıyor? Bir sayfa daha açıyor. Siz buradan sütunlar arasındaki ne yaparsınız? Uzaklıkları ya da sütunların, özür dilerim, genişliklerini, birbirine olan uzaklıklarını ne yapabilirsiniz? Ayarlayabilirsiniz. Şurayı biraz kısalım mesela.
Peki bununla ilgili başka ne işlem yapabilirim? Sütunu biraz açayım. Açabilirsem tabii, çok yakınlaştırmışım. Açtım diyelim. Sütunun üstüne tıkladığım zaman şu aradaki boşa sütunla ilgili genişliğini ya da eline de belirleyebilirim. Sağa ya da sola bakın. Ölçüleri çok değişik bir şekilde olan sütunlar var. Mesela gazete şeklinde mesela ayarlamak için kullanabilirsiniz. Burada kesmeler var. Son sayfaya geldiğinde bu kesmeleri metni kaydır, kaydırma, sonraki sayfadan başla. Sayfa sonları nasıl olacağını belirliyorsunuz. Satır numaraları şu an için yok. Ya da her satıra birer numara verebiliyorsunuz. Heceleme diyor. Heceleme buradaki kelimelerin kesildiği noktaları belirliyor. Mesela A kesmiş, B, C aşağıda. El ile otomatik vesaire belirleyebilirsiniz. Mesela burada siz böyle yaptığınız zaman hecelere göre bölüyor ki sizin ayrıca bir ayarlama yapmanıza gerek kalmıyor sayfa sonlarına. Peki burada başka ne var? Sol taraftan girinti. Şuradan mesela belirledik. Ha, özür dilerim, sağ tarafa yapıyormuşuz. Ben de diyorum neden olmuyor. Şimdi şuraya koyalım imleci. Mesela sol taraftan girinti mesela buradan aynı hizada olduğu için hepsini, bu paragrafın hepsini böyle alıyor. Peki şöyle olsaydı ne olur? Bunun tamamını geriye alalım. Mesela Mustafa Kemal burada paragraf başı olsaydı ve girintiyi artırsaydık. Bakın aynı oranda artırıyor bakın. Yani bu paragraf başı derken paragraf girintisi derken paragraf başını değil tamamını bir girinti yapıyor. Burada da yukarıdan aşağı doğru ya da sonra dedi, önce ve sonra olarak bir sonrakini bir öncekinin arasındaki boşluğu ne yapabiliyoruz? Ayarlayabiliyoruz. Şimdi herhangi bir resim buraya bir ekleyelim. Birazcık silelim. Ekleden resmi şöyle alamıyoruz. Şuraya yapıştıralım tekrar. Evet, resmin üzerine tıkladığımız ve düzene geldiğimiz zaman bakın değişik bir şey var. Bu da resmin konumunu belirliyorsunuz. Burada amaç ne? Resmin üzerine yazı yazacak mısınız? Kenarlarından mı yazacaksınız? Bunu belirliyorsunuz. Bakın resim arada kenarlardan, resim köşede, bakın ortada, sağda konumunu ne yapıyorsunuz? Belirleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde resmin sağından solundan yazı yazabiliyorsunuz. Mesela bunu seçelim biz, kopyala. Resme tıklayalım.
Mesela şöyle. Şimdi bak buraya yapıştıralım. Olmadı. Araya aldık. Yine araya aldık. Önce yok diyelim bence. Metinle aynı hizaya diyelim. Heh. Şimdi yapıştıralım. Şimdi mesela resmimizi seçelim. Bakın sağ taraftan şöyle görüyor musunuz? Sıkı sıkıya Atatürk diye sağ taraftan başladı. Bakın altına geçti. Metnin arkası, resmin arkasına geçti. Ya da resim öne geçti. Çeşitli. Tabi bunlar yerine göre şuradan da kare mesela yapamadı. Çünkü şurada bir bölme olduğu için kare şeklinde de olabilir. Yani resme bölmeleri belirliyoruz. Burada resmin mesela döndürme açıları falan var. Bunlar aslında biz elimizde de ne yapabiliyoruz? Ayarlayabiliyoruz. Resmi öne arkaya çekebiliyoruz. Mesela resmin üzerine bir resim daha ekleyelim. Şu resmi ekleyelim. O resmi sildik herhalde. Onun seçiliyken ekledik, onun yerine geldi. Sen geri gel bakalım. Şimdi ne yapalım? Bu resmi bakın bunun üstüne düzeni bir seçelim. Şöyle koyalım. Evet. Şuradan yazıyı da birazcık kaldıralım. Şimdi burada seçtikten sonra mesela resim 1, resim 2'nin görünürlüklerini ne yapabilirim? Buradan belirleyebilirim. Şu an yukarıda diğer resim olduğu için görüntü onu da ona göre belirleyebilirim. Bakın seçim bölmesinden hangi resmi istiyorsam onu seçebilirim. Diyelim ki bunu yapmıyorum. Şuradan seçimi kaldırayım. Resmi seçeyim. Bir saniye. Evet. Şimdi resmi seçtikten sonra bakın resmin direkt konumunu hizalayabiliyorum. Kağıda göre orantılayabiliyorum. Burada asıl yapmak istediğim şey şuydu. Bunu bir geriye atmaktı. Ha, şurada bakın öne getir arkaya gönder var. Arkaya göndere bastığınızda öndeki resim arkasındaki resmin arkasına geçiyor. Aynı şekilde mesela buna basıp da ya da tekrar ona basıp öne getir diyelim.
Dediğimizde de öne geliyor. En öne getir, bir öne getir ve en öne getir seçenekleriyle de konumunu ayrıca belirleyebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.